Operasyonun kayasızı şehitlerin hakkıdır komutanım.
Zaten yer aramaya çık yatmaya gitmemiştik oraya. 2 günde hiç uyumadığımız da oldu.
Hakkıdır hakkı tapan, milletimin istiklal.
Gururlandırdılar, göğüslerimizi kabarttılar. Türkiye Güneş Harekatı'nda destan yazan Mehmetçiği konuşuyor.
Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna, düzlüğüne yokuşuna ölürüm.
Güneşin kahramanları kara kışta metreleri aşan kar dağlarının arasında teröristleri inlerinde buldu. 8 günde destan yazdı, dünyaya eşi benzeri görülmemiş askeri operasyon dersi verdi. İşte o Mehmetçiklerden biri. Adı Erkan Ketuda. Türkiye onu operasyon sırasında çekilen bu fotoğrafıyla tanıdı. Güneş Harekatı'nda silah arkadaşlarıyla birlikte teröristlerin peşine düştü.
Hakkari sürekli çatışmadaydı. 3 gün 3 gece boyunca çatıştılar.
Mehmetçik top ve füzelerle hainlerin inlerini yerle bir etti.
Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm.
İlk gördüğümüz atışlar Çukurca'dan destekleme atışı. Biz daha önceki operasyonlarımızda o kadar yakından hiç bizi destekleme atışı atılmamıştı. Hiç görmemiştik daha doğrusu o seviyede atışların hızlı olduğunu.
Teçhizatları kış şartlarına uygundu. Kamuflajları dondurucu soğuğa karşı korunaklıydı. Ama en önemlisi yüreklerindeki vatan sevdasıydı.
Şu anda sanki bir anda oradaymışım gibi. Zaten önümüzdeki yürüyen arkadaşların hepsi bizim taburun askerleri. Yan tarafımızda, sol tarafımızda Şırnak Çakır Söğüt komandolar vardı, jandarma komandolar. Bir taraftan onlar intikal ediyordu, bir taraftan biz. Sınırı geçmek üzereydik. Akşam yeni yola çıkmıştık. O esnada çekmişler herhalde, bizim haberimiz yok farkında olmadan. Operasyon esnasında kalacak yer sıkıntısı olmuyordu çünkü bir Mat diyorduk biz onlara. Matı sar, nerede yatarsan yat. Yer sıkıntı. Zaten yer aramaya yatmaya gitmemiştik oraya. 2 günde hiç uyumadığımız da oldu. Bir iki gün yemek yemeden bile durabildik yani. 3 Tugay harekat yapmıştı Güneş Operasyonu'na.
Görüntüleri izleyen Erkan'ın gözleri parladı. Murat Yüzbaşısı Kuzey Irak toprağına dönmüş, yüreğinden geçenleri haykırıyordu.
Korkma! Sönmez bu şafaklarda izler sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tütelen solacak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma! Kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakkı tapan milletimin istiklal.
Komutanı tanıdın.
Murat Yüzbaşımız 10. Bölük Komutanıydı. Şu anda binbaşı oldu, ayrıldı taburdan. İstiklal Marşı'nı okuyor dönüş intikalinde. Zaten belli oluyor. Ayaklarındaki beyazlıklarda kırmızılıklar var. 6 şehit vermiş olması lazım. Evet, 6 şehit verdi onun bölüğü. Öncü bölüktü. İlk önce direkt onlar çatışmaya girdi orada. Dönüşte herhalde büyük bir ihtimalle Hakkari toprağına bastığı zaman İstiklal Marşı'nı okumayı düşünmüştür. Irak'a doğru, Irak topraklarına doğru dönüp sırtını Türkiye'ye verip.
Doğru okuyor. Orada bir mesajı var aslında, değil mi?
Evet.
Murat Yüzbaşı vatan toprağına göz dikenlere biz buradayız diye seslendi. Dudaklarından dökülen İstiklal Marşı'nın dizeleri izleyenlerin tüylerini diken diken etmeye yetti.
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakkı tapan milletimin istiklal.
Kendisi çok iyi bir insandı. Çok da tecrübeliydi. Özel kuvvetlerden gelmeydi yani. Hayatının yarısı, askerliğinin yarısı oralarda geçmiş yani.
Dönüş yolunda Murat Yüzbaşı bu kez bölüğünün başındaydı.
Biz dağları derleriz. Biz dağları derleriz. Yuva yaptık göklere. Yuva yaptık göklere. Baş döndüren yerlere. Baş döndüren yerlere. Engel tanımaz aşarız. Engel tanımaz aşarız. Yüce engin dağları. Yüce engin dağları. Erler uzanırız. Erler uzanırız. Mor siyah bulutlara. Mor siyah bulutlara. Ben Türk komandosuyum. Ben Türk komandosuyum. Ben Türk komandosuyum. Ben Türk komandosuyum. Düşman çeliklerken mezunum. Düşman çeliklerken mezunum. Her yerde ben varım. Her yerde ben varım. Havada. Havada. Karada. Karada. Denizde. Denizde. Çölde. Çölde. Kamilide. Kamilide. Beride. Beride. Her zaman her yerde. Her zaman her yerde. Hazır. Daima hazır. Hazır. Daima hazır. Komando. Komando. Ya. Ya. Ya.
Vatanı bölmek isteyen hainlere karşı yürütülen operasyon marşlarla son buldu. Operasyonun başladığı noktada onları Hakkari Tugay Komutanı Azmi Utvan Cinek bekliyordu.
Komutanım şehitlerin marşıdır komutanım.
Hepiniz hoş geldiniz çocuklar. Sizlerle gurur duyuyorum. Allah'a emanet olun. Hoş geldiniz.
Tugay komutanımız karşılamış orada onları. Tugay komutanımız çok iyi bir insandı. Yani askeri rütbeliyi ayırt etmeden aynı seviyede yaklaşmasını biliyordu yani. Hiçbir zaman direkt ismiyle kimse hitap etmezdi. Mesela yolda bir asker görse kahraman komandom gel buraya derdi.
Kahramanların birliklerinde karşılanışları sırasında da aynı gurur tablosu vardı.
Şehit Gökhan! Şehit İbrahim! Şehit Selam! Şehit Yasin!
Karşılamada çok duygulandık. Herkes bayrakları almıştı. Bizi bekliyordu. Marşlar çalıyordu Tugay'da. Karşılamalar güzel oluyordu yani. Evet. Her dönüşte, operasyon dönüşü karşılama merasimi yapılıyordu.
4. Komando Taburu Görev Kuvveti. 5 şehit yaralılarımız ve buradaki personelle görevi vukuatsız tamamlamıştır komutanım. Merhaba komandolar, hoş geldiniz. Sizlerle gurur duyuyorum. Sizlere sağ olun.
Silah arkadaşları şehit düşse de dillerde aynı slogan vardı. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Bu hainlere verilebilecek en net mesajdı.
Biz dağları erleri! Biz dağları erleri! Yuva yaptık göklere! Yuva yaptık göklere! Baş döndüren yerlere! Baş döndüren yerlere! Engel tanımaz aşarız! Engel tanımaz aşarız! Yüce engin dağları! Yüce engin dağları! Ellere uzanırız! Ellere uzanırız! Mor siyah bulutlara! Mor siyah bulutlara! Ben Türk komandosuyum! Ben Türk komandosuyum! Ben Türk komandosuyum! Ben Türk komandosuyum!